Evet. Yeni bir seyahat sabahından günaydın. Bugünkü seyahatimiz trenle Tarragona'ya. Günaydın. Bir dakika sonraya taksi çağırdım. İnşallah gelir. Gelmezse tren bileti patates. Evet. Estación de Nord. Bu saatte beklediğimden fazla insan var. Açım. Uykusuzum. Doğal olarak aç olan bir insan insan değildir. Neyse. Trenimizi bulup binelim. Görüşürüz.
Uygulama timelapse çekme modunda kalmış. Konuştuğum her şey boş. Neyse, özet geçiyorum. O görüntüleri yine koyarım. O kadar çekmişiz. Saniye olursa. Tarragona'ya geldim. Gideceğim yere daha 50 dakika gösteriyor araba mesafesi. Taksi kullan dediler ama taksi çok pahalı olur oraya. Ben bir araba kiralamak istiyorum. O yüzden 20 dakika yürüdüm. Araba kiralama yerine geldim. Şimdi sıra bekliyorum. Bulabilirsem araba kiralayacağım. Oradan 50 dakika yolumuz var. Bu.
Evet. Arabamızı kiraladık. Tabii ben oradan parktan, otoparktan nasıl çıkacağım, anahtarı nereye bırakacağım, ödemeyi nasıl yapacağım derken bir tane Ibiza FR. Kaç model hiçbir fikrim yok. Manuel. Abi sen beni çok korkuttun, ben basıyorum. Daha doğrusu ben basmıyorum, otomatik basıyor. Arkamdaki de geliyor. Hadi biraz gidelim. 1.0 motor sesi.
İnanılmaz ya. Gitmez diyordum da gidiyormuş 1-0. Dağ yollarında yaka yaka gidiyoruz. Bu arada şu şerit takip olayı falan çok iyi çalışıyor. Çok hoşuma gitti. Gel abici gel. Gel canımın içi gel. Gel. Heh. Heh. Solladın, rahatladın mı canımın içi? Şimdi yapıştırıp takılacağım peşine de yolları bilmiyorum. Şanslısın. Neyse. Gidiyoruz. Dağ yolları, köy yolları. Suları geçelim. Şu şey olayı çok güzel çalışıyor. Şu şerit takip adaptif. Biraz hızı sabitleyelim. Bırakıyorum. Bak şu an direksiyonu bıraktım. Diğer elimde kamera var. Hop. Dönüyoruz. Uyarı yiyeceğiz büyük ihtimalle. Direksiyonu tut diye. Evet yedik. Tuttum. Bıraktım. Dönüyoruz. Çok güzel. Bayağı güzel çalışıyormuş ya. Ben Tesla çok özentilik yaptım Tesla'ya da bu Volkswagen Grup, Skoda Grup da yapmış galiba bu işi. Bak yine bıraktım. Çok iyi. İlksen bunu sevdi. I like it. Öyle. Gideceğiz, çalışacağız. İşimizi halledeceğiz. Akşam gene trenle evimize geri döneceğiz. İş bitmezse perşembe bir daha geleceğiz. Irt zırt kırt cırt. Koşmaya devam. Sloganımız bu. Bu arada en düşük araba buydu. Yani nasıl bir araba istersin de en ucuzu dedim. Bunu verdi. Daha doğrusu otomatik istedim. Uğraşmayayım diye. Hepsi dedi manuel. O zaman dedim en ucuzunu ver. Neyse. En ucuzu buymuş. FR. Güzel ya. Beğendim arabayı. Tabii tek sıkıntısı küçük. Görülebileceği üzere. Hop. Şerit getirdim. Hadi bakalım. Geniş açı lensiyle de ilk defa çekiyor olabilirim ya. Çözünürlük güzelse bundan sonra aslında geniş açı. Gerçi gündüz güzeldir de. Gece cortlar cortlarsa. Dön bakayım oğlum. Burası biraz keskinmiş. Kayma kayma kayma. Tuttu. Aferin lan. Helal olsun. Bu otonom işi ilerliyor. Eller serbest. Burası çok sert. Burayı hiç bırakmak istemiyorum. Kusura bakma. Sana burada güvenmem. <laughs> Burası sert. Oo, bayağı dağ yoluna girdik ya. Dikkat geyik çıkabilir. İnşallah. <laughs> Neyse görüşürüz. Çekerim böyle ara ara. Evet, istasyonumuz bu. Evet. Buradaki işimizi de bitirdik. Arabamızı teslim edeceğiz. Sonra taksi bulup trene gideceğiz. Şimdi burada yani sürekli karşılaşıyorum. Çok garibime giden bir şey göstermek istiyorum. Şimdi arabayı buraya bıraktık. İşte bu Sixt'in yeri atıyorum. Bıraktık, kilitledik arabamızı. İçinde otopark fişini bırakıyoruz. Sonra şöyle bir yerleri var. Anahtar işareti. Anahtarı aynen şu şekil çekmeceyi açıyoruz.
Kaldırıyoruz. İçine bırakıp gitti. Anahtar kasası. Bilmiyorum. <laughs> Bana mı garip geliyor? Normalde de mi böyle ama yani ne araba kontrol ediyor. Yani Türkiye'de hatırlıyorum araba kiraladığım zamanlarda. Arabaya gidiyorsun beraber, elinde kağıt dolduruyorsun, ediyorsun falan filan. Yok öyle bir şey. Neyse çok iyi. Hızlıca bırakıp çıkıyoruz işte. Öyle. Bugün de koştur koştur. Neresiydi lan burası? Zaragoza. Yok. Oha, beyin durdu benim. Ben neredeyim şu an? Tarragona. Tarragona. Tarragona'dayım. İşimiz pek hallolmadı. Bir daha geleceğiz gibi ama. Neyse. Ne yapalım? Git taksi bulalım. Taksi bulduğumuz yerde de tren istasyonuna gidip yemek yiyelim. Karnım aç. 4 saatlik uykuyla ayaktayım. Uf. Sabah da sadece kruvasan bir kahve. Neyse. Hadi taksi bulalım. Evet. Tren istasyonuna geldik. Yaklaşık 45 dakikamız var. Güzel oldu. Karnımızı doyuralım. Şöyle şurada bir tane yemek yiyecek büfe gibi bir şey var. Mutlu eden bir şey de taksici dayı yabancı olduğumu anladı ama İspanyolca konuşamadığımı düşünmedi ve İspanyolca konuştu ve ben de İspanyolca konuşup anlaştım. Çok mutluyum. Yani bu kadar zaman <laughs> sonra ilk defa bir tane kişiyle böyle konuşmaya çekinmedim. Konuştum. Yani konuştum derken 3-5 tane cümle kurdum zaten hani. American Express vereceğim, sıkıntı yok değil mi? İşte şuraya gidelim. İşte acelem yok. Çünkü acelem yok dedim. Dayı bayağı bir yardırdı böyle ışıkları bir ihlal edesi geldi onun. Dedim acelem yok, sakin. <laughs> Öyle mutlu oldum ya. Neyse. Şuraya girmeden önce bir karnımızı doyuralım. Sonra da şuradan kapıdan trenimize. See you. Evet. Geldik, karnımızı doyurduk. Trene bineceğiz. Daha 10 dakika var. Dedim trene binmeden bir yola bakayım. Ne var ne yok. <laughs> Ne yapmışlar ne yapmamışlar. <laughs> Bu bendeki de işte hastalığa dönen bir <laughs> dezenformasyon. Uf, çok güzel gidiyorsun be iryo. Wow. Ne güzel geçti. Bu arada treni ilk geçirdik de sonra kayıt durdu. Neyse. Iryo demişken aklıma geldi, onu da söyleyeyim. Yani İspanya'ya geldik geleli bayağı kullandım hızlı treni. Hep Renfe'ye biniyordum. Sonradan bir tane Trenline mı ne öyle bir uygulama keşfettim. Ucuza bilet daha iyi oluyor ve hani sadece Renfe değil bütün seçenekleri gösteriyor. Orada Iryo'ya bindim 2 kere. Yemin ediyorum ekonomisi business class gibi. Trenler sıfır, gıcır gıcır.
Tertemiz. Hizmet çok iyi. Çok hoşuma gitti. Onun yerine Renfe'ye, yani Renfe'ye binmek yerine hep Iryo'ya, mümkünse saat uyuyorsa oraya bilet alıyorum. Renfe'nin trenleri çok eski, bakımsız. Hizmet hoşuma gitmiyor. Aynı devlet kurumu gibi olmuş ya, bizim ülke gibi diyelim. Demeyelim, bilmiyorum. Öyle bir şey işte. Hoşuma gitmedi yani. Ama iryo İtalyan şirketi yanlış bilmiyorsam. Onlar da yeni girdi. Bunlar işte şey yapıyorlar. Demir yolunu kiralıyorlar. İşletmecilik yapıyorlar kendi trenleriyle. Hoşuma gitti ya. Bayağı iyi. Yani şey çok güzel. Trenler sıfır bence. Süspansiyonlar çok iyi. Böyle gayet dertsiz tasasız güzel bir yolculuk oluyor. Gelecek olan, kullanacak olan varsa aklında olsun. Mümkünse saat uyuyorsa iryo tavsiyedir. Ha, bu arada binmeden <laughs> aklıma konular geldikçe 3-4 saat uykusuzluk olunca ne oldu, nerede ne konuştum hatırlamıyorum. Bu arada biraz önce büfe, bu yemek yediğim yerde servis yapan, daha doğrusu kasada bekleyen ve servis yapan insanlar genç, böyle Halloween, işte bugün 31 Ekim, kendilerine Halloween maskeleri, daha doğrusu boyamaları yapmışlar. Biri Joker olmuş, biri kasap olmuş falan. Bayağı gerçekçiydi. Tırstım en başta. Böyle bir dikkatim dağıldı. Çok hoşuma gitti ama fotoğraf çekilmeyi isteyecektim hani buraya koyarım diye. Vazgeçtim, rahatsız olmasın insanlar diye. Bir de Helsinki'den dönerken kaybolan bavulumuz bulunmuş. <laughs> Ben burada Tarragona'dayken bir numara aradı. Dedi bavulunu bulduk, getiriyoruz. İyi dedim, getir anasını satayım. Ev boş, nereye bırakacaksan. Sonra arkadaşımın adresini verdim. Irın kırın mırın yaptı. Getiremem oraya falan dedi. Adresin orası değil. Dedim ben mi havalimanına geleyim? Evet dedi. Tabii ki İspanyolca. <laughs> Kendi duygularımı ifade edemiyorum ama anladı onlar büyük ihtimalle. Gitmişler arkadaşımın adresine bırakmışlar sağ olsunlar. Valizimiz geldi. Gidince hem valizimizi hem Puka'mızı, köpeğimizi alacağız. Eve gidip dinleneceğiz inşallah. Yarın burada resmi tatil. Bu kadar çektiğim videonun editi olacak. Ya böyle oluyor işte bu işler. Koştur koştur hem çalış hem o bana falan. Neyse görüşürüz.
Bak o kadar Renfe dedik. Bir insan lafın üstüne onu satayım. Oo. Şu an bayağı salladı. Tırstım. Bayağı salladı. Buradan 300'de mi geçiyor ya? Ulan tünelden 300'de mi geçiyor bunlar? Vay. Korkutucu. Üst geçitleri zaten sevmem. Bir de böyle tren 3-5'ten tren yolunun altından 3 tane <laughs> 300 tane tren geçince çok korkutucu oldu. İşte böyle maalesef korkularım da var. Fobilerim. İnsan yapımı yüksek şeyler ve üst geçitlerden korkuyorum. Bilgi olsun. <laughs> Konusu olmuşken anlatayım. Çok güzel ya. Ulan bana mı güzel geliyor sadece bilmiyorum ama şu görüntü çok hoşuma gidiyor.
Anlamadığım bir nokta daha. Ya havalimanında taksi kuyruğu yok.
Ne zaman bak en az 15 kere 20 kere kullandım. Tren kullansam her indiğimde Valencia'da ve hani başka yerde de değil yani Madrid, Barcelona değil, Valencia'da deli gibi taksi sırası bekliyorum. Daha doğrusu beklemiyorum olduğu için. Yani bulursam birkaç fotoğraf koyacağım. Şimdi sinirlendim, çekmedim geldiğimde de. Yani beklesem bankoya banko yarım saat taksi sırası beklersin. O taksi olmamadığından değil bu arada. Kuyruk çok uzun. Full taksi var. Ama onun çantası, o çantasını yerleştiriyor, adama adres anlatıyor, biniyor falan filan. Yarım saat kafadan beklersin. Her seferinde beklememek için yürüyorum otobüse. Bu sefer otobüse yürüdüğümde otobüs uygulamada söylediği dakikada geliyor bazen, gelmiyor bazen. Ve saat işte atıyorum 6'yı geçtikten 7'yi geçtikten sonra otobüsler biraz böyle şey oluyor. Sıklığı azalıyor. Gıcık oluyor. Şu anda mesela Tuka'yı, bavulumu almaya arkadaşımın evine, Onur'a gitmem lazım. Ya direkt şey yürüyeceğim. Ya çünkü buradan şimdi Google Maps'ten bakıyorum. Arkadaşın evi 33 dakika yürüyerek. Toplu taşımaya bakıyorum 32 dakika. Niye bekleyeyim ki? Zaten o 32 dakikalık toplu taşımanın da yaklaşık 9, 6, 15-16 dakikası yürüme zaten. Abi niye 10 dakika için ben otobüse bineyim ya da dolmuşa bineyim ki? Ya neyse. Bu trenle buraya Valencia'ya geldiğimdeki en sevdiğim şey o. Ya havalimanında iniyorsun, zınk biniyorsun taksiye. Sıra mıra hiçbir şey beklemiyorsun. Ama işte bu da aslında şey gösteriyor. Yani adamlar ne kadar tren ve demir yolunu kullanıyor. O da var. Uçağı da kullanıyor. Bilmiyorum ya. Kafam çok karışık. Neyse. Akşam oldu. Gideceğiz. Tukamızı alacağız. Bavulumuzu alacağız sonunda. Bir de akşam yemeği yemek lazım tabii. Yani orada yediğimiz bir tane küçük ekmek arası bir şeyle gece geçmez. Ben biliyorum kendimi. Saat 7.30. Sonra akşam 10 oldu mu başlarım ben aranmaya. Neyse. Plan bu. Bugün ne öğrendik, ne yaptık? Bugün İspanya haritasında yeni bir il ilçe artık ne olduğunu bilmiyorum. Tarragona il galiba. Açtık. Tarragona aynen il. Zone diye geçiyor. Çok bir şeyini görmedim. Gerçi çok hızlı araba kiralamaya koşturdum. Oradan arabayı geri verdim, koştum. Çok bir şey görmedim ama eski güzel bir yer. Küçük bir yere benziyor. Deniz kenarı gayet güzel. Yani Miami Beach diye geçiyor. Kenarında, yakınında çok güzel beachler varmış. Gezemedik ama sonuçta haritamızda açıldı yani. Görmüş olduk. Araba kiraladık.
Ibiza 2023 galiba. O kiraladığımız FR'ını denemiş olduk manuel. Gayet güzeldi. Hoşuma gitti. Araba alırken seçenekler arasına girdi. Allah'ım çocuklara bak. Çocuklar şeker topluyor. Aa, Halloween. Abi ben bayram bayram bizde kalmadım. Yok. Öyle. Sağ olsun. Arkadaşlarımızdan da yeni şeyler öğrendik. Dolu dolu bir gün geçti. Uykusuz. Trende yanımda bir dayı oturuyordu. Ya en korktuğum ve en sevmediğim şey inanılmaz derecede böyle geniş bir tonton amcamız. Artık dede demek istemiyorum. Çok yaşlı değildi ama yani adam kendi koltuğuna sığmıyordu. Doğal olarak o kendi koltuğuna sığmayınca benim koltuğumdan çalıyordu. O benim koltuğumdan çalınca ben koridordan <laughs> çalıyordum. Gelen geçen bana sürtündü, çarptı falan. Rahatsızdı biraz ama canı sağ olsun, yapacak bir şey yok. Yarı uyuyup yarı uyanıp bol bol video izleyip geldik. Yarın tatil. Yarın olabildiğince uyumak istiyorum. Aramayın. Beni aramayın. <laughs> Yarın. Hadi size biraz güzel Rusafa sokağa göz gezdireyim. Kapattım ama konuşmasam da şöyle bir yürüteyim size oraları. Akşam vakti.
Hava nagila, hava nagila, hava nagila ונשמחה, הווה נגילה, הווה נגילה, הווה נגילה ונשמחה, הווה נרננה, הווה נרננה, הווה נרננה ונשמחה, הווה נרננה, הווה נרננה, הווה נרננה ונשמחה. אורו, אורו אחים, אורחים בלב שמח, אורחים בלב שמח, אורחים בלב שמח, אורחים בלב שמח, אורחים, אורחים, אורחים בלב שמח.
Eve varmadan bir şey hazırlamaya çalışmayayım diye KFC'ye girdim bir şeyler yemek için. Ve şunu gördüm. Gerçekten Halloween'i kutluyorlar. Herkes kutluyor yani. İkinci gördüğüm ve çok garip bir <laughs> şey de genco çocuklar var. Ve genco arkadaşlar birer tane böyle küçük menü almışlar KFC'den. Oturuyorlar ve dükkana şeyle, scooter, elektrikli scooter'la gelmişler. Ve bir yandan oturup prize scooter'larını takıp şarj ediyorlar. Lan oğlum siz bak böyle şey Türkiye'de yaparsanız dayak yersiniz. <laughs> Abi, inanılmaz. Telefon şarj etmeyi anladım da. Yani scooter'ı getirip KFC'de 5 euro 6 euroya küçücük tavuk hamburger alıp scooter şarj etmek nedir ya? İnanılmaz. Çok garibime gitti. Bir fotoğraf çektim mi hatırlamıyorum. Çektiysem koyarım buraya. İnanılmaz ve hani öyle bir tane de değil. Yani 2-3 tane scooter'la gelmişler. Bir grup. Bildiğin adamlar oturmuşlar. Scooter'larını şarj ediyorlar orada. Sohbet ediyorlar falan. Interesting ya. İlginç. Kafalar. Öyle. Görmüşken söylemeden geçmeyeyim dedim. Ne oldu kızım? Ne oldu? Ne istiyorsun? Bavul görünce yine kudurdun değil mi? Evet. Yorulduğum için biraz yürüyüşte mola verdim. <laughs> Arkadaşın evinden kendi evime giderken şu güzel Valencia meşhur manzarasında artık kapatayım. Hem günü hem videoyu. Değil mi kızım? Değil mi canım? Bugünlük bu kadar. Bu videoluk da bu kadar. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Adios. Ciao.